Rüyanda sevdiğin kişinin seni aldattığını gördün mü hiç? Kalbin çarpar, içini tarifsiz bir korku kaplar. O an uyansan bile kalbindeki boşluk uzun süre gitmez. Ama unutma, bu rüya gerçekte ihaneti değil, kendi bilinçaltındaki güvensizlikleri ve kaygılarını temsil eder. Çoğu zaman kişinin partnerine olan şüphelerinden değil, kendi özgüven eksikliğinden kaynaklanır. Psikolojik açıdan rüyada aldatılmak, insanın içindeki değerli miyim sorusunun yansımasıdır. İlişkinde daha fazla ilgi görme isteği, iletişim eksikliği ya da geçmişte yaşanan hayal kırıklıkları böyle bir rüya olarak karşına çıkabilir. Bu rüya aslında sana kendine güvenmeyi öğrenmen ve ilişkinde açık iletişim kurman gerektiğini hatırlatır. Bazı yorumlara göre ise rüyada aldatılmak, yeni başlangıçların, geçmişteki kırgınlıkların bitişinin ve duygusal bir yenilenmenin habercisidir. Yani korkutucu gibi görünse de aslında kendi iç dünyanda büyümeyi işaret eder. Sen hiç böyle bir rüya gördün mü? Yorumlara yazabilirsin. Ve bu tarz derin rüya tabirlerini öğrenmek için kanalıma abone olmayı unutma.